İkinci filmde ben olayım dedim. Kendi kendime. Evet.
Oo, bak sen.
Evet, çok hoşuma gitti.
<laughs>
Türk tiyatrosunun ve televizyon camiasının usta ismi Bedia Ener'den acı haber geldi. Usta oyuncu Bedia Ener 70 yaşında hayatını kaybetti. Acı haberi oğlu annesinin sosyal medya hesabından duyurdu. Paylaşımında "Hoşça kalın, ben melek oldum" ifadesi yer aldı. Usta sanatçının ölüm nedeni ise henüz açıklanmadı. Sanat hayatına 1968 yılında Bakırköy Halk Evi'nde başlayan Ener, tiyatro ve ekran dünyasının en sevilen isimlerinden biriydi. Harry Potter serisindeki Profesör McGonagall karakterini de Türkçe seslendirmişti.
Ben Ali Ağa'ya ikinci gelişim. Daha önce de Mutfak Cadıları oyunuyla gelmiştim. Bu sene Karabacak Özgürdür'le geldim.
Ener'in eşi de sosyal medyada "aşkım melek oldu" sözleriyle sanatçıya veda etti.
Buraya gelmeyi çok seviyorum. Çok güzel.